Evet arkadaşlar, kısa bir tatilden sonra tekrardan merhaba. Bugün klinikte işlemimiz olacak. Üst göz kapağı. Bugünkü işlemimiz üst göz kapağı işlemi. Gerekli malzemeler kalem, cetvel ve kaliper. Bu ölçüm için lazım olan malzemeler. Steril malzemelerse bisturi, dikiş. Lokal ameliyat diye geçiyor. Üst göz kapağını minimal lokaller yapıp ağrı işini sıfıra indiriyoruz. Sadece dokunma hisleri oluyor. Ağrısı hiç olmuyor düzgün bir lokal işlem yapıldıktan sonra. Bu elimdeki malzemelerle göz kapağının fazla derisini ayarlayıp oradaki fazla deriyi alıyoruz. Genelde bende de görebiliyorsunuz şu fazla deriyi. Oradaki fazla deriyi alıp hastaya güzel bir sonuç elde ediyoruz. Hasta daha tatlı bakışta istiyorsa fox eyes, avcı bakış, Türkçesi öyle geçiyor, keskin bakış. Herkesin dilinde çok farklı olur. Ama Latince'de bizim dilimizde fox eyes diye geçiyor. Bu işlem yapılınca daha tatlı bir görünüş oluyor. Günlük hayatında bakışları, açısı, göz kapağı düşüklüğü olsa şöyle gözükecek ama göz kapağı işleminden sonra bakışları daha detaylı, daha iyi. Yorgun gözüküyor gibi, bitkin gözüküyor gibi gözüküyor ama bu işlemlerden sonra daha tatlı bir bakış olur. Görüşürüz.